Efendim tanışalım. İsminizi alalım.
Buket.
Buket. Kız gözlerin gerçek mi kız? Aa gerçek. Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Okey. Evet efendim. İlk sorumuz ilk yarışmacımıza gelecek şimdi.
Boş zamanlarını nasıl değerlendirirsin?
Evet şu anda heyecandan ağzımız yüzümüz kurumuş titremekte. Ben tekrar ediyorum. Bu zamanlarımızı nasıl değerlendirir? Tekrar ettim. Duyduk mu? Birinci yarışmacı. Boş zamanlarını nasıl değerlendirirsin?
Ben boş zamanlarımda sıkıntıdan patlarım.
İkinci yarışmacımız.
Ben boş zamanlarımda maça giderim.
Üç.
Bana da yakışmadı ama pek.
Alper sen bunu anlat var ya. Neyse. Evet üç.
Hoş geldin ya konuku buyur bir de buradan bak.
Dört.
Bir dakika.
Ha bitmedi pardon özür dilerim. Devam et.
Seni afişe ederim. Ne yaptığını herkese söylerim bak.
Ulan sanki bir şey yapıyorum. Tövbe estağfurullah.
Kişisel bir programa döndü.
Evet. Buketciğim boş zamanlarımda yanarım, sönerim, yazarım diyelim.
Dört.
Eski zamanlarda olduğu gibi kıraathanelere gider, sohbetler, muhabbetler ederim.
Tamam.
Efendim ikinci sorumuz.
Bana bir bayram mesajı çeksen ne yazardın?
Tekrar ediyorum. Bana bir bayram mesajı sen ne yazardın?
Şöyle yazardım. Patlıyor muyuz gençler? Artık herkes bir seyircisi çünkü.
Giray.
Şöyle bir mesaj atardım. Bu bayramda yine çok özledim seni. Uzat o bana güzel eli. Çok sıkılırsan bayramda gel bana tokmakla beni.
Evet devam.
Oruç tut, sıhhat bul. Ramazan berekettir. İçki de kötülüklerin anasıdır. Ev alma, komşu al.
Sakin ol.
Evet dört.
Hak dostum hak diye çıkarım yola. Selam veririm.
Sana vurma.
Selam veririm sağa sola. O güzel gözlerine bakar iken sürçülisan eder isem affola.
Bravo.
Evet, geliyor sorumuz. Bir tane daha.
Buyurun.
Aramızda bir tatsızlık çıksa kalbimi nasıl alırdın, neden?
Seninle yaza bomba gibi girip patlayacak bir şarkı yapardık ve patlardık. Beraber patlardık.
Bak. İki.
Ben normalde gergin bir insanım. Sen de gerginsen problem çıkar. Ama yine de bayram mesajımın sonundaki şeyi hatırla. Veririm tokmağı buraya. Buyur.
Bak güzel. Bunda bir kopya yok. Anladım.
Dinledim, dinledim.
Devam. Üç.
Adını minareye yazarım.
Hmm.
Nedene cevap da işimiz bu.
Bilal.
Seni karşıma alırım. O güzel gözlerine <laughs> bakarak hikaye anlatırım. Komiklik yaparım. Tipten tipe girerim. E benim de işim bu.
Vurmayı unuttum.
Finalde değil mi?
Artık gürültü yapmayın, adam çok sinirli.
Sence bir tahminimiz var mı?
Meddah.
Bravo.
Bravo.
Sence bir ne? Ee, patlarım.
Ona bir şey bulamam.
Ramazan patlarım.
Ha şey,
Aa, kızı korkutma.
adını unuttum.
Ama yani yaş itibariyle. Ramazan'da patlıyor.
Top top.
Evet ne?
Ramazan topu.
Ne?
İftar topu.
İftar topu vallahi. Hemen onun yanındaki tokmağı aldığın arkadaşım.
Top.
Yani tokmak. Bunu sence nereye?
Davulcu.
Bravo! Davul, davul yani. Davul yani. Evet. Üç zor. Doğru. Alper iki zor.
Şey, Nihat Hatipoğlu.
Evet. Bravo. Saygılar, selamlar. Nasıl yaptım ya? Anlatamaz dediler. İşte bu.
Evet.
Evet.
Vallahi yaklaştı. Tamam peki o zaman bir soru soru daha soralım. Hani belki bu bilebiliriz.
Buyurunuz efendim.
Bir Ramazan eğlencesi olsan ne olurdun?
Işık gösterisi.
Adını bilmiyorum.
Evet tahmin ediyorum.
Ah ya, bilemedin mi?
Peki Ceyda Hanım bunu seyirciyle mi söylesek acaba?
Çünkü haklı, yaşı yetmiyor olabilir.
Evet, evet, evet.
Çok haklı.
Bana da Bilal söyledi bunu yap diye.
E haklısın, yaşı yeterli çünkü.
Yoksa kesinlikle Alper'in cevapları çok iyiydi.
Evet evet, Alper çok iyiydi. Efendim üçe kadar sayalım, birlikte söyleyelim.
Evet, evet. Buyur.
Bir, iki, üç.
Birisi Mehye dedi.
Sevgili Bülent Serttaş'ı alıyorum. Paravanın diğer tarafına.
Evet.
Kocaman alkışlarla. Bravo Bülent abi.
Evet, başlayabiliriz bence ilk sorumuzla.
Ramazan'da bir takvim yaprağı olsan, özlü söz bölümüne ne yazardın?
Vay, çok güzel bir soru ya.
Buyurun. Hadi bakalım. Dörtten başlayalım.
Bir segâni yekpare olanın bülbülü eda olur. Alper Tunga öldü mü?
Evet, ikinci adayımızdan alalım. Birinci, e, dördüncü adayımızdan pek anlayamadık. O zaman dörtten üçe doğru gidiyoruz herhalde, değil mi?
Evet, üçte üç, dört, üç gibi yapalım.
Dört, üç.
İyice karıştı.
Böyle soru sorulur mu? Çekirge oğlak doğurur mu? E, benimle de bir düet yapsan Serdar Ortaç buna bozulur mu?
Süper, süper bir cevap. Vallahi süper bir cevap.
Bayıldık sana üç numara.
Üç numara bir çentik attım sana.
Evet, tam kalp koyduk sana. Şimdi iki numaralı adayımızı dinleyelim.
Dün yediğin hurmalar bugün gelini tırmalar.
Doğan Beyciğim, çentiğiniz var. Bundan sonra hayırlı tırmalamalar.
Bir numaralı adayımız.
Bir numara.
Efendim. Yılda bir hatırlarsın beni. Belki istersin yumurtalı. Yılda bir değil, her zaman hatırla. Akşam kalkmayı unutma sahura.
Güzel. Bunu da tuttum, evet. Bunu da tuttum.
Bir seni, seni de sevdik.
Evet. Bir ile üç şu anda at başı gidiyorlar.
O zaman ikinci sorumuzu alabiliriz.
Seninle Ramazan'da bir program yapsak, o programın adı ne olur?
Buyur pide buradan bak.
Dur, dur, dur hemen ya. Abi ama abi bu çok zeki bir cevaptı ya.
Aydın artık bir çentiğin var.
Güzel.
Çok zeki bir
Karşı takım ama gerçekten.
Hayır. Hayır.
Zeki.
Asla bu konuda.
Kız! Bu
Taviz ver.
Aa, İlker Aksum bana yürüyor.
Hanım, akşama gelme kuyruğa. Yok sana. Bak.
Yumurtan düştü bacım.
Bir numaralı adayı biz sevdik yine de.
Evet.
Olabilir, çentiği de yedi.
İkinci adayımız.
Ee, bir sahur programı olurdu. Ee, adı da şey olurdu, seninle benim programımın adı. Bülent Serttaş'la Günah Çemberinde Sıkıştım Kaldım.
Nereye?
Nasıl yani?
Normal olarak.
Vallahi biz de şu anda onu soruyoruz ya.
Yani ben gösteriyorum şöyle. Ama siz göremiyorsunuz.
Üç numaralı adayımız.
Üç.
Programın adı bende kalsın. Anladım, sen meraklı bir adamsın. Sabahın beşinde kalkıp bana dolma sarar mısın?
Evet, güzel. Üç bak, birle üç at başı gidiyor.
Evet, birle üçü biz.
Hala birle üç.
Duy duy hanım.
Bitsin yiyeceğim seni, merak etme.
Dörtten bir de alalım cevap.
Oldies but goldies olurdu.
Bu iyi mi ya?
Oldies but goldies olurdum cevabı.
Eskiler altın.
What do you do?
Yattı uyudu.
Aydın. Aydın.
Bu çirkin şakayı yapayım o şeye ya. Hepimiz İngilizce biliyoruz mu? Biz öyle bir toplum muyuz? Bilmiyoruz. Türk olarak bizim ona cevabımız atasporu.
What do you do?
Yattı uyudu anam hadi.
Sahur vakti hadi.
O zaman alıyoruz üçüncü sorumuzu. Bülent abiden.
Şimdi enteresan cevaplar geliyor. Yine dur bunlara <laughs> enteresan bir soru sorayım.
Evet.
Seninle...
Bir dakika.
<laughs> Tatile gitsek nereye giderdin? Tatile gidelim ama nereye?
Tatile gitsek cehennemin dibine biraz sıcak olsun, iyi kavrulur.
Ay.
Evet, memleketime işte Suudi Arabistan'a. Medine, Mekke, orada amcamlar, halamlar hepsi orada. Mısır'da da akrabalarımız var ama görüşmüyoruz bu ara.
Evet.
Üç numaralı adayımız.
Üç, üç numara.
Oo! Tatile gideceğiz, iyi mi? Denize gireceğiz, yuppi. Ee, sen nereye istersen oraya gideriz sevgili. Haydi li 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 li.
Haydi li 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 mi dedi?
Lili'ye bağladı. Sonu haydi li li lili'ye bağladı.
Dördüncü adayımız.
Ee, ben Feshane'ye gitmek isterim çünkü oralar güzeldi o zamanlar.
Tamam, son bir soru daha alalım Bülent abi.
Ee, Ramazan'da, iftarda, sofranda olmazsa olmaz nedir?
Hı. Hı.
Hadi git. Hı?
Bu da, bu da soru mu be?
Şimdi
İki, seni yerim.
Ha? Yi, yi.
Yi.
Bence de.
Bir numaralı adayımızdan.
Bir. Olmazsa olmaz mı?
Sofrada, iftar sofrasında.
Sof, iftar sofrasında.
E ben.
E ben dedi.
E ben mi?
E ben.
E ben dedi.
E ben.
Yani ben diyor, ben e ben demiyor.
Ben.
Yemin ediyorum kalkacaktım lan.
Dalıyordu.
Stüdyoda gergin anlar.
Şak! Flash, flash, flash.
Hayır efendim.
Ama vallahi eben diye anladım ya.
Şimdi o mimiğiyle yaptığı için e ben falan gibi bir şey yaptı. Sen onu görmedin.
Ama ben o ebeni görmüyorum ki. Görsem.
Efendim kuyruğuna girilir. Sofraya en son gelir. Al vereyim bir tadım sıcaksın.
Sofrada en son o gelir.
Aa.
Aa, tamam susuyoruz ya, cebe koyduk onu. İkinci adayımız.
İki.
Ve ben... Yani benimle açarsın. Yani ben varsam her şey tamam. Ben yoksam her şey eksik.
İlk sırada gelir.
Evet. Tamam.
Tatlıdır dedi.
Tamam.
Güzel. Evet.
Tamam.
Üçüncü adayımız.
Benim olmazsa olmazım sensin. Ama yine de yerim bir zeytin. Çekirdeğini toprağa ekeriz. Yeşer, e, ektikçe yeşerir sevgimiz. Hep dikkat ettiysen böyle konuşmalar.
Hmm, Tamam.
Onun da bir... Evet, dördüncü adayımız.
Ay utangaç. Ay. Ee, olmazsa olmazı soframızın bey babacığım tabii ki. O olmadan kesinlikle orucumuzu açamayız.
Ama bunun ne dediğini anlamıyorum ya. Ne diyor bu ya? Kim o?
Ee, hani insanlar soruyor ya nerede nerede diye. Buradayım işte.
Ha? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
İyice karıştı her şey.
Tamam yarın.
Hep sorulur. Ah be! Nerede?
Palamutlar.
Evet, şu an e, biz hazırız.
Buyurun.
Tahminlerimizi açıklamaya. Bir numaralı adayımızdan başlayalım mı?
Bir numara, yanılmıyorsam, şimdi iki şık var aklımda. Çorba galiba. Ne ya?
Doğru, doğru. Mantar çorbası.
Pide.
Evet.
Ama bak, Kur'an çarptı bir şey söyleyeyim.
Bir o bir o muydu aklında?
A, yanlış söyledim ya. Çorba nereden çıktı? Pide diyecektim. Çünkü o en ilk e, soruda dedi ki yumurta da kırılırsa orada pideydi.
Evet. Kuyrukta beklenir.
Tabii.
Hepsini dedi. Evet. Pide kabul ediyoruz.
Çok özür diliyorum.
Kabul edelim.
Ya, vallahi özür diliyorum.
İkinci adayımızı, ikinci adayımızı tahmin ediyoruz.
İkinci adayımız hep şeyden bahsetti.
Bugün yediğin.
Arap.
Arap akrabaları, ailesi, halası gile Arabistan'da.
Şey, hurma.
Evet.
Oo. Bravo. Üç.
Üç, evet.
O en sevdiğimizdi değil mi?
Ha, evet, seni bayıldım.
Bayıldım. Bir çentik atıp geri aldım.
Geri aldım. Seviyorum ama kimi? En tatlı birisini. Nasıl anlatsam sana? İlk harfine baksana. Ya akrostiş falan.
Sami cevap başın...
Yine iki şık arasında gidip gel. Mani.
Evet, bravo.
Mani.
Gel, gel. Geldim.
Şimdi bir dakika. Mani mi?
Hayır, mani.
Ha, olabilir.
Mani.
Tatil aslında.
Ha, ha, Yani eben gibi oldu. Doğru mu? Bir bir.
Doğru.
Bir bir.
Ya çok tatlısı.
Dördüncü, ee, ah nerede dediğimiz hani hep böyle bir özlem geçmişe.
Bir ip.
Ah nerede?
Eski Ramazan.
Mazan. Evet.
Yarın hocaya soracağım. Kulak zarı patlayınca oruç kaçıyor mu?
Ali bağırma kardeşim.
Ne oldu?
Bağırma, ne bağırıyorsun?
Uyandırmaya geldik.
E tamam uyandık, tamam dan dan dan.
Davulcuyum.
Fark ettim.